Ha? Bu kimin? Kimin bu? Öyle salma onu. Saldırıyor. Üstüme koşuyor, nasıl bir şey yapmaz? Kaza yapsaydım ne olacaktı? Akşama kadar burada da dayı saldırıyor. Köpek saldırıyor, köpek saldırıyor.
Bir bak git
Ne oldu lan?
Köpek saldırıyorsa bağla diyorum.
motoruna. Bir şey yok enişte.
Bak ben de köpek sahibi.
Bak. Tamam köpek sahibisi sen bak sokakta
Hadi yürü.
Ama bak, ama
adam bırakma.
Tamam tamam yeğenim.
motor çarpıyordu bana ya.
Tamam yeğenim tamam.
Tamam dikkatli git o zaman, o bir şey yapmaz.
Ben zaten dikkatliyim.
Tamam tamam tamam.
Hadi devam et.
Ben kötü bir şey demiyorum ki sana.
Gel devam hadi devam hadi. Gel.
Bak çalış bak, aynı bak. Bak gördün mü?
Az daha konuşursan bacağını kopartacağım.
Bir dakika, beni mi ısıttıracaksın?
Beni bak delirtme. Uzatma bak daha fazla, git diyorsam git sana. Sen git bak, beni sinirlendirme.
Bak bak harekete bak bak. Bak yaptığın harekete bak. İyi misin? Bir de diyor ki kimseye zarar vermiyor diyor.
Bak bacağımı kapıyor orada.